Sana bir önerim olacak hayatından. Mikropları at.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Tatiliniz de çok güzel bir şekilde geçiyordur. Benim tatilim güzel bir şekilde geçiyor diyeceğim de arkadaşlar evdeyim işte bildiğiniz gibi. Ne yapalım yani? <laughs> Şöyle bir geçiverelim bakalım, oyunumuza başlayalım. Bu arada arkadaşlar sizler de videoyu beğenin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın da. Sünger Bob'cum, canım benim sana ne oldu böyle? Kendine gel lütfen. Sen insan değilsin. O kafanda ne? <laughs> Arkadaşlar şu dişlere bakın, şu kafaya bakın. Gerçekten de muhteşem bir şey olmuş. Güzel yapmışlar. Şahsen beğeni verdim evet. Şöyle boncuk gözlerine bakıverdim. Yolumuza güzel bir şekilde devam edelim. Şuralara patates kızartmaları falan koymuşlar. Yine mikrop var burada. Canım benim, sen ne iş yaparsın burada? Sen nesin yani böyle?
Sahne ki.
<laughs> Şöyle arkadaşlar bu baloncukların üstesinden atlaya atlaya karşıya doğru geçmen lazım diyor. Baloncuklar söndü ama ben geçiverdim. Bu da bana pis pis gülüyor. Hayırdır kardeş, tanışıyoruz mu yani? Akraba mıyız? <laughs> Şöyle arkadaşlar domatesler, biberler falan filan var. Onların üstesinden hemen geçiverdim hızlıca. Yukarı doğru tırmanalım bakalım. Tırmanalım tırmanalım. Hoppa, ana bıçaklar var. Ayrıca bu bıçaklar bizi kesmeden şöyle dikkatli bir şekilde ve hızlı bir şekilde geçmemiz lazım. Şöyle hoppa, son bir tane kaldı. Seni de geçiverdim hemen şöyle atladım aşağı doğru. Bir tek point ve yine bu canavar var. Canım benim. Yani peşi bırakır mısın? Bir bırakır mısın?
Sahne ki.
<laughs> Arkadaşlar buralarda hamburgerler falan var ama hamburgerler kendinden geçmiş. Üstesinde sinekler, böcekler her şey uçuşuyor. Yani iğrenç bir şey. İğrenç bir şey. Bu Sünger Bob ne yapmaya çalışıyor acaba? Sen kimsin kardeş? Haydır yani. <laughs> Şöyle bir atlayıverdik arkadaşlar. Yolumuza devam edelim. Bakalım ne yapacakmışız. Anahtar bulman lazım diyor. Anahtar tabii ki de burada. Ok işaretiyle parmakla göstermişler zaten. Hemen şunu aldım. Sağda solda da böyle eller sarkı vermiş. Canım benim kolay gelsin. Senin işin de çok zor valla. Senin işin de çok zor. Dakika başı böyle bir şeyler falan söylüyorsun. Ağzın yorulur. Ağzın yorulur. Sus yani. Sus. <laughs> Arkadaşlar tekrardan bir checkpoint aldık. Yolumuza paraların üstesinden zıplayarak devam ediyoruz. Keşke şu kadarcık param olsa ya. Şu kadarcık olsa yeter yani. Fazlasında gözüm yok. Zaten bu bana ömür boyu yeter. <laughs> Şöyle bir şuraların üstesinden atlayalım arkadaşlar.
Yetmez yetmez kardeş.
Hoppa, şuradan hemen köşeden geçiverdim. Yukarı doğru tırmanmama gerek kalmadan geçiverdik şöyle. Diğer bölüme doğru geçiverdik. Aa, dışarı çıktık arkadaşlar. Dışarı çıkmışız şöyle bir koşa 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 gidelim. <laughs> Yakalandık arkadaşlar, bu bizim peşimizde geliyor sarısap. Oğlum bir dur ya, bir dur Allah'ını seversen. Yani bir dur da şuradan bir gidelim yani. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Vallahi sinirleniyorum ha, sinirleniyorum. Hemen şöyle geçmem lazım arkadaşlar. Vallahi peşimizde geliyor. Peşimizi bırakacak gibi görünmüyor. Şöyle hoppa hoppa. Şu arabalara da değmek istemiyorum. Allah dedim. Gidiyordum gidiyordum az kalsın. Şöyle şunların üstesinden atlayalım. Dikenleri mekenleri basmayalım. Hoppa hadi bakalım. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. <laughs> Arkadaşlar hala peşimden geliyor. Arkama baktığım an böyle bir yerlere çarpacak gibi hissediyorum kendimi. O yüzden çok fazla bakmak istemiyorum. Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. <laughs> Hala böyle yürümeye devam ediyor bu. Canım benim çok tatlısın ya. Çok tatlısın. Aşık oldum sana. Aşık oldum. <laughs> Kayboldu arkadaşlar. Şöyle şuraya doğru gireceğiz sanırsam. Bir girelim bakalım. Ee, girdim ne oldu? Hani ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız yani? Söyle bana. <laughs> Şu dikenler üstesine değmeden değmeden gideydik güzel olacaktı. Neden değdin oraya seni bacaklı? <laughs> Arkadaşlar bu sefer değmeden geçmem lazım. Hoppa hoppa hemen atlayıverdik. Ablacığım bayağı bir hızlısın valla, bayağı bir hızlısın. Ama ben seni şimdi yakalamaya geleceğim. Geleceğim hemen. Benden hızlısı mezarda arkadaşlar. Benden hızlısı mezarda. Allah şöyle ben de mezara gitmeden hemen geçiverdim. Yolumuza devam edelim bakalım. Sıradaki gelsin, sıradaki gelsin. Burada da arkadaşlar sümüklü böcek var. Yine o canavar var. O canavardan uzaklaşarak, mikrop Necati'den uzaklaşarak yolumuza devam edelim dedim de. Bu sefer de arkadaşlar sümüklü böcek bizi yedi sanırsam. Afiyet bal şeker olsun. Boğazında kalsın inşallah. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir geçelim. Yine bu pislik pislik içerisinde. Valla baya bir yemişsin ama yani böyle şeyler yeme kardeş. Mideye zarar. Gaz yapar. Ama yine de yemek istiyorum dersen buyur afiyet olsun canım benim. Afiyet olsun sana. Şöyle hemen arkadaşlar. Şunların üstesinde güzel bir şekilde atlayıverdim. Yine bir checkpoint'imizi aldık. Hoppa bekleyin beni. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Şöyle pisliklerin içerisinden bir kurtulabilsek arkadaşlar süper olacak. Oh vallahi arkadaşlar gizli gizli dosyalarda yutuvermiş hemen. Acaba kimin dosyalarıydı? Melo oyunda iz peşinde. E, iz e, peşindeyim evet. <laughs> Arkadaşlar kalbine doğru geldik. Şöyle kalbine doğru gidelim bakalım. Bakalım bakalım kalbi güzel atıyor mu? Vallahi güzel atıyor arkadaşlar. İnsan dinlendiriyor. Süpersin canım benim, süpersin. Sümüklü böceklerin kalbi var mıydı ki arkadaşlar? Yani bir araştırmak lazım. Sümüklü böcekler kalpsiz mi? Çünkü arkadaşlar her yere böyle sümük bırakıyorlar. Çok iğrenç, çok iğrenç. <laughs> Şöyle bir checkpoint'imizi aldık. Bok yoluna doğru gidiyoruz ve süper bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Böyle bir gidiş yok. Bakalım sonumuz nerede bitecek acaba? Tuvalete mi geldik dedim ki sona doğru gelmişiz. Mikrop Necati de bizi burada bekliyor. Sümüklü böcek de bekliyor. Mikrop Necati hoştur eme benene. <laughs> Arkadaşlar oyunumuz buraya kadarmış. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sağda solda videolarım çıkacaktır. Onları izlerseniz beni mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tatilinizi güzel güzel geçirmeye çalışın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Şunun tipi bak hele, şahtı şahbaz oldu aynı. Heh, şuna bak hele. Seni tipsiz seni.